Merhaba arkadaşlar. Beni hepiniz tanıyorsunuz. Ben Yasemin ablanın çok sevdiği arkadaşı Niloya. Bakalım şimdi Yasemin abla ne yapıyormuş? Merak ediyorum. Acaba nerede? Burada olabilir mi? Burada yok. Kimin yanında acaba? Yasemin abla. Yasemin abla buradasın işte. Ne yapıyorsun? Aa, baba sana sürpriz mi getirdi? Ay beni neden Oo, Yasemin abla düştü. <laughs> Yasemin abla düştü. Kalk Yasemin abla kalk, elimden tut. Sana yardım edeyim, tut elimden. <laughs> Yasemin abla peki beni neden çağırmadın? Baban sana sürpriz getirmiş. Beni neden çağırmadın?
Unuttuk biz. Unuttuk.
Olmaz ama ben de çok merak ediyorum babanın sana ne getirdiğini.
Çağırmıştık biz. Sonra
Ben duydum sizi, bir deney yapacağız dediniz. Galiba kuru buz deneyi değil mi? Kuru buz.
Bakın.
Oo, kuru buz.
Ama çok az varmış.
Oley arkadaşlar. Olsun o, yeter yeter. Yaşasın.
Burada bana çok var.
Kuru buz deneyi yapacağız arkadaşlar. Şimdi bundan hep dumanlar çıkacak.
Burada ne var? Ay çok çok. Bir elini de. Elini de.
Çok soğuk. Bakayım bakayım bakayım. Wow, çok soğuk arkadaşlar. <laughs> Ellerim dondu, ellerim dondu. <laughs> Çok soğuk. Bunun içinde kuru buz var. Ay evet, çok heyecanlı. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdi kabın içinde deney yapacağız. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Dayanamıyoruz artık. Çabuk olun.
Evet babam tüm videoyu hazırlıyor araba. Acaba.
Galiba babam hazırlıyor malzemeleri.
Ay evet hazırlıyor bakın.
Ben de burada bekleyeyim.
Bakın.
Yaşasın, geldi sonunda, geldi. Oley! Şimdi bunun içine su koyacağız ve ne olacak? Ay ben de çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Evet, 1, 2, 3. Buzun içine su koyduk ve wow! Wow! Harika bir şey bu. İnanmıyorum. Şelale gibi duman oldu. Dumanlar aşağıya akıyor. Çok güzel.
Bakın.
Dokunmak istiyorum. Ben de dokunmak istiyorum.
Saçımı sıkadın mı?
Wow! Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar.
Saçımı sıkadın mı?
Wow, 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 wow. İnanamıyorum. Şuraya bakın arkadaşlar.
Bakın elimi.
Çok harika bir şey bu.
Evet.
Wow. Wow. Wow, çok iyi.
Yasemin abla, aklıma bir fikir geldi. Aynı büyü yapıyor gibi değil mi? Dumanlar çıkıyor. Hadi büyü yapalım, hadi sihir yapalım. Hokus pokus, hadi suyu dökelim. 1, 2, 3. Hokus pokus. Oley. Sihirli bu. Çok güzel.
Ben yaptım işte.
Sihirli.
Ben yaptım işte.
Harika. Hiç de bitmiyor dumanlar, bakar mısın?
Şirinlediğini biraz dedim mi?
Çok güzel. Hokus pokus.
Ama yine yarı.
Çeksene bir.
Eğlenceli değil mi?
Evet.
Bu
1, 2, 3. Uuu.
Ben yaptım abla, değil mi?
Yasemin abla çok mutlu oldu. Kuru buz deneyi. Kuru buzun üstüne sıcak su koyunca böyle dumanlar çıktı. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, artık ayrılma vakti. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve şimdi son bir kez daha su koyacağız bunun içine. Hazır mısınız? Hoşça kal demeden önce bir kez daha döküyoruz. 1, 2, 3. Wow! Hoşça kalın arkadaşlar.